Kocaeli'nde bir rehine krizimiz var. Buyurun, tam bizim programa denk geldi. Kocaeli'nin e, Gebze ilçesinde bir restoranda rehin alınma olayı yaşanıyormuş değerli izleyiciler. E, görüyorsunuz şu an canlı olarak e, olayı veriyoruz. E, Osman Yılmaz Mahallesi İstasyon Caddesi'nde bir restoranda meydan, e, meydana gelmiş. Şu anda da bütün ekipler orada, hem sağlık ekipleri hem güvenlik ekipleri görüyorsunuz. E, telefon hattımızda Mert Gürenç var, İhlas Haber Ajansı muhabiri. Detayları merak ediyoruz. Nedir, bir bilgi var mı acaba?
Evet Pınar, kolay gelsin. Öncelikle Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bulunuyoruz şu anda.
Teşekkürler.
Bir restoranda, bir e, Mehmet Günaydın restoran kafede bir yıl önce ortaklıktan ayrılan e, bir ortağı ayrıldıktan sonra alacak verecek davası yüzünden e, buraya geliyor ve e, sahibi Mehmet Günaydın'ı göğsünden vuruyor. Ve daha sonra e, rehine alıyor Yakup Türk e, isimli bir şahıs. Daha sonra göğsünden vurduktan sonra bir süre rehin aldıktan e, sonra rehineyi e, serbest bırakmıyor. Ancak e, olay yerine gelen polis ekipleri ve özel harekat e, timlerinden sonra ikna çabaları başarılı olduktan sonra yaralıyı e, ambulansa vermeyi kabul ediyor ve daha sonrasında e, bir süre daha bekledikten sonra kendisi kendi kendine rehin alıyor da e, diyebiliriz aslında. Rehin aldıktan sonra e, yine ekiplerin kendilerine başarılı bir şekilde operasyon düzenleyerek kendilerini e, içeriden alıyor. Ve şu anda bizler de bekliyoruz. E, yaralının vefat ettiği yönünde bilgiler de geliyor. Biraz önce e, Gebze Kaymakamı da bunu e, teyit etti aslında ama e, bizler yine burada sizlere bilgi aktarmak için buradayız. E, ilerleyen süreçlerde daha da iyi bir bilgiye e, sahip olacağımıza inanıyorum. E, daha sonraki zamanlarda sizlere yeni yeni bilgiler aktarmayı planlıyorum.
Mert, yaralının durumuyla ilgili başka bir bilgi var mı?
E, şu anda bir, bir yaralı var e, Pınar. E, durumu ciddiyetini koruyor. Fakat biraz önce de söylediğimiz gibi vefat ettiği bilgisi geldi aslında ama e, tam da teyit edemedik.
Aa.
Birazdan biz de hastaneye geçip e, yaralının durumuyla alakalı bilgi alacağız.
Ay inşallah öyle bir haber doğru değildir tabii. Mert, çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani enteresan bir olay. Ortaklıktan ayrılma ee, ve ondan sonra alacak verecek davası üzerine. Yani gerçekten şimdi burada silahları konuşuyorduk. Bakın yani gözümüzün önünde ne kadar büyük bir yerde e, gündüz vakti girip elinde silahla ortağını vuruyorsun.
Oluyor ya.
Sonra da yaralıyı, belki o yaralıyı eğer hemen teslim etseydi, eğer vefat haberi doğruysa ölmeyebilirdi, değil mi hocam?
Ölmeyebilirdi. Tabii yani biz şimdi tartışma kültürüne sahip bir toplum değiliz. Evet. Daha doğrusu bir kültürümüz var ama bu kültürümüz saldırma üzerine.
Saldırganlık üzerine, şiddet uygulama üzerine kurulu. Yani burada bir ortaklıkta bir sıkıntı olmuş olabilir. Bu işin hukuki boyutları var, çeşitli boyutları var.
Evet.
O boyutlarda siz gidersiniz, ilgili birimlere müracaat edersiniz. Kendi hakkınızı savunursunuz. Hukuk da zaten kim haklıysa onun hakkını verir. Bu kadar basit. Ya buraya gidip de şimdi cinayet işlemek, birini vurmak, ya kime neyi ispat ediyorsunuz? Bir, ölen öldüğüyle kaldı. Ölenin etrafı, ailesi, çoluğu, çocuğu ne hale düşmüştür şimdi Allah bilir.
Aynen.
İnşallah ölmemiştir de bilmiyorum.
İnşallah ama.
E siz de gittiniz bu işlemi yaptınız. Allah bilir içeride kaç sene yatacaksınız.
Yani değdi mi?
Kendi çocuğunuz, çoluğu, ço yani değdi mi yani bu iş mi ya? Ya bir sıkıntı var.
Hayat, kendi hayatını kararttın, başkasının hayatını kararttın.
Evet. Kendi çocuklarının, ki evlisi eşinin, torunlarının, yani evet ya.
Tabii tabii. Onlarca insan gitti yani bu işte. Bir kişi ölmüyor ki.
Ya bu ne gerek var? Evet, burada yaptığı bu bir eylemle onlarca kişinin hayatını alt üst ediyorsun. Ya buna hak, kimsenin hakkı yok yani. Artı bir de hani şöyledir böyledir eleştiriyoruz vesaire ama bu ülke hukuk devleti ya, hukuk var. Ya gidersin hukuka, ilgili birimlere müracaat edersin. Varsa elindeki doneler, biraz önce hani ispat hukuku açısından söylüyoruz, verirsiniz. Hukuk da bakar, hakkaniyetli olarak bu olayı çözer ya. Silah nedir? Gidip rehin almak ne, vurmak ne ya? Ya neyi çözdü şimdi? Alacağını mı tahsil etmiş oldu?
Ya işte alacağını tahsil etmek değil, kendi hayatını da tahsil etmiş oldu. Bundan sonra artık senelerce eğer vefat geldiyse çürür gider hapishanede yani, değil mi?
Kaç kişinin hayatını alt üst etti ya? Onların çoluğu çocuğu.
Allah yardımcısı olsun. Yani şu sosyoekonomik sorunlar bu son zamanlarda olan olayları tetikliyor.
Herkes delirdi.
Gerçekten öyle. Yani bu sadece böyle alacak verecek mevzusu değil. Trafikte de bakıyorsun adam birbirine ateş ediyor, bıçaklıyor, işte camını kırıyor, arabasının üstüne çıkıyor.
Ay tabii canım.
Yani hiç olur olmaz bir şey. Belki hatalı sollama, belki işte niye sen sinyal vermedin kavgası. Alacak verecek mevzuları, işte kadın erkek arasındaki ilişkiler, evliliğinde adam kötü giden bir şey var. Gidiyor kay, kayınbabasını öldürüyor, şeyini öldürüyor, kaynanasını öldürüyor.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Amerika'yı çok eleştiriyorduk. Biliyorsunuz her sene Amerika'da yüzlerce insan e, silahlı yaralama ve öldürme ile işte silah lobisi orada çok kuvvetli, başkanları destekliyor, onun için işte önüne geçilemiyor falan filan, yıllarca haberlerini yaptık bunun.
Amerika bir şiddet toplumudur, onu söyleyeyim.
Türkiye son bir iki yıldır e, kuvvetli bir şekilde Amerika'nın bu silahlanma izinden gidiyor.
Maalesef.
Hiç ummadığımız şekilde yasa dışı yollardan insanlar çok kolay silah temin etmeye başladı. E, bunun önüne geçilmesi gerekiyor. E, tekrar e, yani bilmiyoruz son durumu. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. İnşallah bir vefat haberi gelmez.
İnşallah.